Selamlar arkadaşlar. Casino Rulet kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Serkan. Bugün Immersive'deyim. Ve de 20.000 TL bir bakiyem var arkadaşlar. 19 ay 18 29 yapmış. Ben yeniden bir 28 29 tarafını alıyorum şöyle. İlk elden 5850 liramızı masaya bıraktık arkadaşlar. Bu arada bu kanal yeni kanalım arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup videolarıma yorum ve like atmayı unutmayınız diyorum. Ve top da 22'ye oturuyor. 480 liramız var. Harika bir başlangıç. Çok güzel oldu ilk elden. Kaç? 29'da falan. Ya düşebileceği güzel bir yere düşmüş. 5800 lira bastık. 17.280 aldık. Kasamız 31 milyar oldu. 22'den sonra ben bir tekrar ederim şöyle. Bir de şöyle 20'ye doğru alırım. Şöyle 11 33'e biraz daha yüklenirim. 20'ye 2'ye 7'ye. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada önerdiğim, güvendiğim ve bizzat şu an bile oynadığım siteler açıklama kısmında aynı VIP sitesinin linkini de yorumlara bırakıyorum. Oradan tek tıkla ulaşabilirsiniz. Ve 7. Bu kadar basit. Tekti. 630 lira var üstünde. Çok kolay abi. Bugün çok güzel atıyor. <clears throat> 22 double yapmış gibi bir şey oldu benim için. Kasam oldu 46 milyar. 7'den sonra arkadaşlar 7, 17, 14, 28, 29, 27, 35'e şöyle çarpı 2'lerimi koydum. Şöyle şuraya aldım. Bir de şuraya aldım. Şöyle mesela. 40'ın altına düşmeyeceğim arkadaşlar. Direkt güzel bir kazanç elde ettik. Kısa bir sürede.
Hmm.
Dedim kızın niye? 15'e girdi. Boş. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Son 40 TL'mi de basıyorum. Sonra videomu sonlandıracağım. 7.15 yaptı. 15'ten sonra 40 liraya da sadece 30'a basayım şöyle. Arkadaşlar yeniden bir hatırlatma yapayım. Bu kanal yeni kanalım. Lütfen abone olup videolarıma yorum ve like atmayı unutmayınız. Oynadığım siteler açıklama kısmında ayın VIP sitesi. Yorumlara bırakıyorum linkini. Oradan tek tıkla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Atmayacak galiba. Ben yavaştan kapatıyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. İyi günler diliyorum hepinize. Görüşmek üzere.